Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Ahmet Kaya Öztürk. Bu videoda sizlerle birlikte 2024 yılında satın alabileceğiniz fiyat performans dronlarla alakalı biraz sohbet edeceğiz. Size rehber olmaya çalışacağım. Çok güzel konu başlıklarım var. Basit ve yalın şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cihazları tanıtmak istiyorum size. Mini 3, Mini 3 Pro, Mini 4 Pro ve Air 3 var karşınızda. Şu anda bu sektörde herkesin illaki elinde olan cihazlar karşınızda duruyor. Konu başlıklarıyla hızlıca başlamak istiyorum. Hangi paketle drone almalıyım? Paket dediğimiz şey nedir? Fly More Combo mu almalıyım, yoksa düz model mi almalıyım, yoksa Fly More Combo Plus mı almalıyım? Şimdi her zaman en kapsamlı paketi almak drone sektörü için sizin için fazlasıyla maddi olarak da iş anlamında da büyük rahatlık. Yani Fly More Combo Plus paket aldığınızda içindeki yedek bataryalar, yedek pervaneler, çanta ve kablolarla işiniz fazlasıyla kolaylaşıyor. O yüzden paket satın alırken her zaman en fazla içeriği olan paketi tercih etmeniz sizin için iyi olacak. İkinci sorumuz da görüntü kalitesi. Bunda cihaz cihaz gitmek istiyorum. Öncelikle Mini 3 ile başlamak istiyorum. Mini 3 4K 30 FPS video kaydı alabilen, 48 megapiksel fotoğraf çekebilen güzel bir başlangıç cihazı. Dikey çekim mevcut. Hatta dikey çekimle alakalı ortak bir durum var. Mini 3, Mini 3 Pro ve Mini 4 Pro'da, yavrumun adını unuttum. Mini 4 Pro'da da hepsinde dikey çekim fiziksel olarak, yani mekanik olarak mevcut. Nedir mekanik? Arkadaşlar bu cihazlar mekanik olarak dikeye dönüp size dikey görüntü çekebiliyor. Bu da size ne gibi bir avantaj sağlıyor? Instagram hikaye, Instagram Reels, YouTube Shorts, TikTok gibi platformlarda dikey video ve fotoğraf çekerken direkt olarak dikey çekmenizi sağlıyor. Yani biliyorsunuz eskiden dronlar hep yatay çekiyordu ve onları bir video düzenleme uygulamasında tekrardan işte formatına uygun düzenliyorduk. Bu üç cihazda bu direkt olarak dikey olarak geliyor. Bunun avantajı sizin için bu. Uçuş süresi konusunda 3 cihazda 34 dakikalık tek batarya uçuş süresine sahip. Ne demek? Tek bataryayla 34 dakika uçabiliyorsunuz. Ama bu usulen yazılmış bir rakam. Bu değişken bir rakam. Nasıl? Hava şartları, havanın sıcaklığı, soğukluğu, rüzgarın direnç seviyesi bu süreyi azaltabilir de usulen yazılan rakama yaklaştırabilir de. Yani 34 dakikayı asla alamayacaksınız. Kayda girdiğinizde şarj çekecek, rüzgara dinlenirken şarj çekecek. Konuşamıyorum, lütfen kusura bakmayın. Bu videoyu yaklaşık 3 saattir çekmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten <laughs> yeni başlayanlar için böyle bir video çekmek çok zor. Değişkenlerimiz var. Bu değişkenler de bize maalesef ki 34 dakikalık o uçuş performansını sağlamıyor. Bu yüzden Fly More Combo Plus set alıyoruz ve havada minimum 1 saat duruyoruz ve istediğimiz kadar görüntü çekiyoruz. Engel algılama kısmına geldiğimizde Mini 3'te maalesef ki sadece alt tarafta bir sensör var. Bunun şöyle bir açıklaması var. Bu cihazla uçuş yaparken çok fazla dikkat gerektiriyor. Bu cihazda sensör yok, engel algılama yok. Yani alt taraftaki sensör sadece alt bölgeyi tanır.
Ve uçuş yaparken her zaman ileri ve sağ sol olarak yaptığımız için genelde çok fazla dikkat istiyor. Sensörler gece çalışmaz. Bütün cihazlar için söylüyorum. Neyi görecek ki neye karşı sensör aktif edip size bir uyarı verecek. Böyle düşünün bunu. Sensörler neden çalışmaz? Sensörler gece neden çalışmaz? Gece neyi görecek ki çalışacak? Çok düz ve basit bir mantıkla anlattım. Sensör olmadığı için maalesef ki bu cihazda insanların en çok merak ettikleri aktif takip modu da mevcut değil. Bu da bu cihazın maalesef ki eksi yanlarından biri. Taşınabilirlik konusunda miniler 249 gram ağırlığında olduğu için ve yaklaşık avuç kadar bir boyut kapladığı için hem hafif hem taşınabilir hem de uzun seyahatlerde yanınızda bir ekipman olarak bulundurabilirsiniz. Bu yüzden minileri bu konuda tercih edebilirsiniz. Üçünü de. Kullanım kolaylığı anlamında her cihaz çocuk oyuncağı. Sadece birazcık eğitim almanız veya biraz video izlemeniz gerekiyor. Bu kısımda eğitim almak isterseniz alta bir mail bırakacağım. Buradan benim eğitimlerim için bir eğitim talebinde bulunabilirsiniz. Size paketlerimi yönlendiririm. Sizinle uzaktan da iletişim kurabiliriz. Fiziksel birebir eğitim de alabilirsiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Tekrardan şöyle bir alta bir banner geçelim. Uçuş modları kısmında maalesef ki buradaki özellikler bu arkadaşta yok. Ama şu. Hazır uçuş modları var. İşte geriye geliyor, etrafınızda dönüyor. Fakat bunları kullanırken cihazınızda sensörün olmadığını bilerek etrafınızın açık olduğu noktaları kullanmanızı rica edeceğim. Yoksa maalesef ki kaza kırım yaşıyoruz. Küçük bir not geçmişim. Bu cihazlar yağmurda uçmaz. Ya azıcık çiseliyor, birazcık uçarız ne olacak? Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Rica ediyorum bu videoyu rehber olarak kendinize alıp bir satın alım gerçekleştirecekseniz rica ediyorum yapmayın. Böyle hatalar yapmayın. Mini 3 Pro'ya geçtim. Görüntü kalitesinde 4K 60 FPS çekiyor. Yine 48 megapiksel fotoğraf çekme kalitesi var. Bunda 3 tane sensör var. Zaten aslında birçok özelliği birbirine benziyor. Farklarını anlatacağım size. 3 tane sensör var arkadaşlar bu cihazda. 3 sensörün avantajı şu. Önde, arkada, alttaki engelleri daha iyi algılıyor. Buradaki sıkıntı şu. Yan sensör yok. Olmadığı için yine yana doğru uçuş yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Sizden ricam bu cihazda ve bu cihazda uçarken yan uçuşlarınıza çok dikkat edin. Yapılan en büyük kazalar buralardan oluyor. Yan tarafı görmüyor. Kayıyor böyle güzel güzel tak. Cihaz kırıldı, niye yan tarafı görmedim? Aman diyeyim. Sensörlerin avantajı burada şu. Aktif track modu var. Yani aktif takip yapabiliyorsunuz. Kendinizi takip ettirebilirsiniz. Bir aracı takip ettirebilirsiniz, bir motoru takip ettirebilirsiniz, gemi, tekne, herhangi bir şeyi kolaylıkla takip ettirebilirsiniz. Bununla alakalı emlakçılar için de özellikle çok güzel bir video hazırlıyorum. Onlar da kanala özellikle abone olsun, bu videoyu kaçırmasınlar. Mini 3 Pro ve Mini 3 arasındaki en büyük farklardan biri ise OcuSync sistemi.
DJI'nin OcuSync adında bir video iletim sistemi var. Bu aldığımız görüntü mesafesini uzatan sistem OcuSync. Burada OcuSync sistemimiz ne kadar iyiyse O2 yazar DJI'nin web sitesinde. İşte burada O2 var, burada O3 var. Sayı ne kadar yüksekse arkadaşlar video iletim mesafeniz o kadar yüksek. İşte mesafe testi yapıyoruz ya hani cihazlarda. Mesafe testi dediğimiz olay aslında görüntü iletim mesafesi. Ne kadar mesafede görüntü gidiyor. Olay bu. Burada OcuSync 3 var, burada OcuSync 2 var. Bununla alacağınız görüntü iletim mesafesi daha uzun. En büyük avantajlarından birisi de bu. Bu arkadaş da buna göre son bir fark daha var. D-Cinelike çekiyor. 10 bit D-Cinelike görüntü çekiyor. Bu renk profili olarak geçer. Görüntüler size bu profildeyken renksiz gelir. Bunu profesyoneller veya yeni başlayanlar herhangi bir video düzenleme uygulamasında renklendirebilir. Diğer böyle renksiz görüntülerle hatta renk eşleşmesi yapıp çok daha güzel görüntüler elde edebilirsiniz. Yani bu cihaz hem başlangıç için hem profesyonel için fena olmayan bir cihaz. İyi bir cihaz demeyeceğim. Fena olmayan bir cihaz. Görüntü iletim mesafesi de hiç fena değil. OcuSync 3 kullanıyor. Çok güzel bir mesafesi var. Ama burada Mini 4 Pro var. Mini 4 Pro. Ben bu arada bu cihazın Türkiye lansmanını yapan influencer'ım. Türkiye'deki ilk cihaz bana geldi ve ilk kazaları ben yaptım. Kanalda bu hikayeyi bolca bir videoya izleyebilirsiniz. Çok fazla testi var. Bu arkadaş 4K 100 FPS görüntü çekebiliyor. 48 megapiksel fotoğraf çekebiliyor. 100 FPS dediğim bildiğiniz slow motion bu arada. 360 derece sensörü var ve ileri seviye gelişmiş aktif track sistemine sahip. Bu kumandayı kullanıyor. Şimdi bu kumandayla bu kumanda arasındaki farkı hızlıca anlatacağım. Arkadaşlar bu kumandada iki tane anten var. Gömülü iki anten. Buradaysa gömülü iki anten ve dışarıda fiziksel iki anten daha var. Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Cihazlarınızdaki anten sayısı ve kumandanızdaki anten sayısı az önce bahsettiğim OcuSync sistemini destekleyen ana unsurlar. Ne kadar çok anten o kadar uzun görüntü iletim mesafesi demek. Mesela bu cihazda 4 anten var. Bu cihazda 6 anten var. Ne demek? Air 3 tabii ki daha uzak mesafelerden görüntü iletimi aktarabilecek. Bu kumanda hem Air 3 için hem de Mini 4 Pro için. Bu kumandaysa hem Mini 3 için hem Mini 3 Pro için. Harici kullanılan cihazlar da var. İşte Air 2S var. Mavic 3'lerde yine bu kumandayla kullanılıyor. Tamamen aslında hangi cihazda kullanmak istediğinize bağlı ama yani bu cihazı, bu kumandayı öldüren bu kumanda. Çünkü bu kumandada 4 tane anten var ve çok daha iyi bir görüntü iletim mesafesine sahip. Tabii ki cihazlardaki antenler de çok önemli. Özetle bu cihaz ve bu cihaz bu iki cihaza göre çok daha iyi performans veriyor.
Bu cihaz içerisinde şimdi yeni başlayan olarak satın alırsanız D-Log M. Az önce bahsetmiştim ya, D-Cinelike çekiyor, 10 bit D-Cinelike çekiyor diye. Bu da 10 bit D-Log M çekiyor. Yani bununla hem başlangıç seviye bir pilot olarak iş yapabilirsiniz. İşte iş yapabilirsinizden kastım. Ailenize videolar çekersiniz, işte kendinizi takip ettirirsiniz, arkadaşlarınızı takip ettirirsiniz, araç, motor vesaire, emlak işleri, seyahat videoları vesaire. Ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Üstüne D-Log M ve 4K 100 FPS görüntü sayesinde profesyonel işte yapabilirsiniz. Haricen bu cihaz içerisinde bir de Waypoint modu geldi. Waypoint modu, bununla alakalı kanalda detaylı bir nasıl kullanılır videosu var. Şöyle bir şey yapıyor. Siz belirli ara noktalar ayarlıyorsunuz. Bu ara noktalarda da cihazı işte kamerayı aşağıya doğru, cihazı böyle çeviriyorsunuz. İşte cihaz pozisyonunu ayarladığınız, her koordinata belirli bir hareket verdiğiniz bir harita çiziyorsunuz. Sonra kaydı başlatıyorsunuz, haritayı başlatıyorsunuz ve cihaz otonom olarak o rotada uçuyor. Bu benim en çok sevdiğim modlardan birisi. Çok fazla iş yapmışlığım, çok fazla iş almışlığım var bu mod sayesinde. Öneririm. Bu cihazı da öneririm, bu modu kullanmanızı da öneririm. Kanalda detaylı nasıl kullanıldığına dair bir video var, tekrarlıyorum. Bu iki cihaz arasında bir benzerlik var. İlk önce ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu iki cihaz altında yardımcı ışıklar var. Bu yardımcı ışıklar cihazınız uçarken havada nerede olduğunu daha kolaylıkla görebilmeniz için bir destek ekipmanı, bir destek aracı. Aynı anda indiğiniz yeri görebilmeniz için de bir araç olarak kullanabiliyorsunuz o yardımcı ışıkları. Onun dışında ikisi de 360 derece sensöre sahip. İkisi de ileri seviye aktif track'e sahip. Aktif takibe sahip, özür dilerim. İkisi de 4K 100 FPS çekiyor. İkisi de D-Log M çekiyor. Ben bunların kıyaslamasını yine kanalda yaptım. Arasındaki net farkı görmek istiyorsanız kanaldaki detaylı incelemeye bakabilirsiniz. Çok küçük bir detaydan daha bahsedeceğim. Çok küçük dediğim bayağı büyük bu arada. Air 3 721 gram ağırlığında bir cihaz. Kayıt gerektiriyor. Her cihaz izin gerektiriyor bu arada. İzin almadan uçarsanız, yakalanırsanız 54 bin liralardan başlayan cezalar var. 721 gram olduğu için büyük bir cihaz. Daha büyük pervaneler kullanıyor ve daha fazla ses yapıyor. Büyük cihaz olduğu için daha çok kendini belli ediyor ve bir yerde onun görünmemesi diye bir şey yok. Ama bu cihazlar küçük, hafif ve renkten dolayı havada kaybolabilen veya martı gibi gözüküp kendini kamufle edebilen cihazlar, ama bu öyle değil. Bu cihazın öyle bir dezavantajı var. Ağır, sesli ve büyük. Bu bir avantaj da aynı anda. Ağır olduğu için rüzgara daha fazla dayanıklı. Bu sayede o demiştim ya uçuş süresi. Rüzgara daha az direnç gösterebildiği için ağırlığından dolayı uçuş süresinde yazan usulen rakamlara çok daha yakın uçuş süreleri verebiliyor size. Artı altı anteni var. Daha uzun mesafelerden görüntü iletimi yapabiliyor. Artı iki tane lensi var. Bir 24 mm, bir tane de 70 mm zoom lensi var. 24 mm geniş, 70 mm de zoom lens var.
Bu cihazı ben çok seviyorum. Gerçekten kendime bir tane bundan alacağım. Mini 4 Pro, Mini 3 Pro var. Bir tane de Air 3 alacağım. Çünkü 70 mm gerçekten benzersiz bir lens. Bayılıyorum. Tek sıkıntısı bu cihaz için genel anlamda bahsetmem gerekirse dikey çekim maalesef ki bu cihazda 2.7K olarak geçiyor. Yani bu cihazlarda 4K dikey çekim varken bu cihazda maalesef ki 2.7K çekim yapabiliyorsunuz. Bana göre bu cihazın en büyük dezavantajı bu. Bunun dışındaki her şey okey. Her şey benim gözümde tamam. Bu arada bu videoda tamam. Bence artık bu videoyu daha fazla uzatmanın mantığı yok. 15 dakika falan sürdü. 4 cihaz anlattım 15 dakikada size. Rekor gibi bir şey. Özetle durum bu. Daha fazla merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen bana yorumlarda yazın. Çok detaylı incelemedim. Çünkü bu bir detaylı inceleme videosu değil. Ana özelliklerini anlattım. İhtiyacınızı umarım karşılamışımdır. Lütfen merak ettiklerinizi yorumlarda benimle ve diğer kullanıcılarla paylaşmayı unutmayın. Kurban olurum. Benim çok güzel takip eden dostlarım var. Hepsi bana bırakmadan bazen cevaplıyor. Yani şu an isimlerini hatırlamıyorum ama yarım yarım hepsinin kullanıcı adları aklımda. Hepsine çok sevgiler. Bu arada bayramı çok yeni geçtik. Hepinize geçmiş bayramınız için iyi bayramlar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımı takip etmeyi, fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.